Batı mantalitesiyle, Batı gözlüğüyle, felsefi bir anlayışla, dedikodu mantığıyla dini ele almaya başladık. İşte başladık işte dini konuları akılla çözmeye. Canım aklın burada rolü yok mudur? Elbette vardır. Ama akla bir yöntem, bir yol lazım. O vahiy, vahyin kontrol ve murakabesinde giden bir akıl olursa sen onun ölçüsünü saptırmışsın. Efendime söyleyeyim, ölçüsüz bir akılla beraber, hani malumunuz Hazreti Üveys'e, affedersiniz, e, Yemen'e Hazreti Muaz'ı Peygamber Aleyhisselam vali olarak tayin ettiğinde e, ne ile amel edersin? En sonunda işte buyuruyor ki, hani kitapta bulamazsam, hadis, sünnette bulamazsam bunlara ters düşmeyen aklımla. Ha öyle akıl ki kitaba, sünnete ters düşmeyecek. Peygamberi adam kabul etmiyor ve bu adam Kur'an'ı anlayacak. Yanlışlık buradan kaynaklanıyor. Peki o halde ne yapacağız? Vallahi bizi peygamber evvela taşıyacak. Ondan sonra da Hakk'a vasıl edecek. Bu tip ulemayı, örfümüzde bu var, adetlerimizde bu var. Bak İslam'ın e, bilhassa Türk dünyasında, İslam Türk dünyasında algılanması çok enteresan boyutlarda olmuştur. Hazreti Ali Kerremallahu Veçhehu Efendimiz şehadetinden sonra bu anlayış, Ehl-i Beyt anlayışıdır bu. Efendim, e, İslam bir insanın iç tabiatında hakim olur. Yani onda öyle bir, e, benim rahmetlik annemin güzel bir sözü var. Bana derdi, oğlum senin ezanın daha okunmadı. Allah Allah, ben bunu anlayamazdım. Ya niye benim ezanım okunmadı? Hakikaten çocuktum, kalkardım namaza. E, namaz kılardık, tahsildara vergi verirsin gibi tak tuk tak tuk. <laughs> O zaman derdi bana ki senin, senin ezanın okunmadı efendim. Peki anne dedim, ne demek istiyorsun buna? Oğlum ezan senin kendi gönlünde okunacak. Allahu Ekber, o sevdayı, o muhabbeti, o aşkı yaşayacaksın ki kıldığın namazın namaz olduğunu anlayasın. Anlatabildim mi? E gerçeği de bu. Şimdi <clears throat> bu anlayış, işte bu Ehl-i Beyt anlayışıdır. O insanda ne vardır? Aşk vardır. Vecd vardır, muhabbet vardır, havfullah vardır, zikrullah vardır. Onun hali hiçbir zaman Allah'ı unutmak değil, her zaman Allah'la beraber olmak. Bak Kur'an-ı Kerim'de iki yüz elli altı yerde Cenab-ı Hak emrediyor beni zikredin. O insanın hali zikir olur. Her zaman Allah'la. Allah'ı unutmamaktır zikir. İfade edebildim mi? Sen şimdi Allah'ı unutmazsan Allah aşkına söyle bana, haram olana bakabilir misin? Yalanı konuşabilir misin?
Sana olmayan, senin olmayan yere yürüyebilir misin? Elin, gözün, kulağın hep emin olur. El müslümü men selimen min lisanihi ve yedihi. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor. Müslüman o kimse ki elinden ve dilinden kimse zarar görmez. İşte efendim bu anlayış bizim Horasan diyarında Türklerin hayatına geçirdiği sabırdı, kanaattı, tevekküldü, tefekkürdü. Öyle bir Müslüman ki onun iç tabiatında bu din hakim olmuş. İşte o bireylerin oluşturduğu cemiyettir İslam cemiyeti. Ama biz bunu ideolojik mantıkla, Batı felsefesi iddiasıyla ele alıp şey ettiğimiz zaman vallahi o, o kalpte, kalbimizde bir şey kalmadı. Aklımızda işte bir o tarafa futbol topu gibi pas veriyoruz, bir bu tarafa. Yani cambazlığı, hilebazlığı, e, bir takım nefsani yorumları e, ulemalık zannedip kendi kendimizi aldatıyoruz. Bir defa bunu kesinlikle sona erdirmemiz, mazimize sahip çıkmak suretiyle. Biz, e, bizim müştereğimiz, ana müştereğimiz, amil dindir. Din bir olunca kültür de bir oluyor. O olunca örf de bir oluyor. Orada bir olunca adetlerimiz de bir oluyor. Anadolu'ya gidin. Çok samimi konuşuyorum. Ee, böyle evlerimize gitsek, böyle baksak Allah Allah. Belki hemen hemen yüzde doksan dokuz bu dediğim, saydığım hususlarda mutabık kalacağız. Örfümüzde, adetimizde, geleneğimizde. Niye? Kaynak bir. Hepsi o yüce dinden, o anlayı, o evamir ilahiden oradan kaynaklanmış. Hayatımıza bunu geçirmişiz ve de e, bir noktaya bizi getirmiş ve taşımıştır. Bunun olması lazım. Olmadığı takdirde olur ise bugünkünden farklı bir durum olmaz diyorum efendim.